Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlerle Minecraft P'de icatlar diye bir bölüm çıkarttım arkadaşlar. İnternetten bulduğum en iyi icatları ve modsuz icatları, yani mod kullanmadan yapılan icatları bu bölümde göstereceğim arkadaşlar. İlk icadımızın adı e, şifreli kapı diye. Şimdi burada kapı olduğunu farz edeyim. Ben üşendim, o kadar çok şey yaptım ki. Kapıyı açtık, içeri girdik. Tabi bu kumu herkes kırar da ya şekil olsun diye yani. Şimdi ben şifreyi şey yaptım. bir, bir, bir. Yani bir, iki. Bakın bir. Açılmadı. bir. Burada iki tane koyacağım. Yine açılmadı. İkinciyi koyunca şimdi açılacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere açıldı ve girip gizli odanıza bakabilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi ben bunu kapat, gizli kapatacağım arkadaşlar. Onu da göreceksiniz ama ilk önce devreyi gö-, devreyi göstereyim. Şu, şu suyu kapatayım. Devre şu şekilde arkadaşlar. Ee, ha-, hangi şifreyi koymak istiyorsanız o derinlikte yapın. Mesela ben bir şifre koy-, koymasını istiyorsam bir tane altta deliyorum. İki koymak istiyorsam iki tane. Mesela ben burayı üç yaparsam üçten sonra açılacak. Olay şu. Şimdi ben buraya kum koydum ya bir tane. Bu taştı, buraya geldi. Buraya üç tane kum taş koyunca bu da taşıyacak. Böyle aşağı gidecek taştıktan sonra böyle gelecek falan. Burada şey var. Eee... Bir şey var, dur yapayım onu ya. Yapamıyorum. Ee, bu ne, şuraya al. Şuraya da seed al. Burada. Ben bunu bulamadım ya, o yüzden kendim yapıyorum. Şuraya al. Dur lan, o değil şu. Şimdi burayı ilk önce şey yapıyoruz. Ebenin şeyi. Şey nerede lan? Şey şey şey. Hu. Ha hu. Evet. Burayı böyle hu ile çapalıyoruz. Çapa yani, değil mi? Aynen. Sonra şey ekiyoruz. E, seed. Sonra bunu full büyütüyoruz. Full ama. Sonra bunun üstüne de, üstüne de arkadaşlar carpet koyuyoruz. Yani halı, halı. Rengi hiç fark etmez. Zaten gözükmeyeceği için beyaz koyayım. Üstüne tıklarsanız olmaz. Şuraya tıklayacaksınız. Sonra bunun üstüne de üç tane böyle iki, üç zaten fazla koyamazsınız eğer benim yaptığım gibi yaparsanız. Şunu da kapat. Evet, oraya üç tane koyduk arkadaşlar. Şimdi bu kadar devremiz. Buradan gelecek su. İlk önce carpet'ı su şey yapacak. Su carpet'ı kaldırıyor. Sonra da C D kaldıracak. Bunların hepsi aşağı düşecek ve kapı açılacak. Mantık bu. Ve bence çok güzel. Ben şimdi buraya üç kazdım arkadaşlar. üç yapınca, yani üç tane kum koyunca olacak. Şöyle de yerler yaptım koymak için. Bir de gizleyelim isterseniz. Hiç kimse göremesin arkadaşlar. Ee, Şöyle portre yapmış gibi olursanız kimse anlamaz bence. Şimdi buradan geçmek isterseniz geçemezsiniz. Çünkü daha açmadık. Bir. Henüz açılmadı. Bakın göstereyim. Bakın üç tane koyacağım buraya aşağıdan. Ben buradan koyayım görün. bir. Açılmadı. iki. Açılmadı. üç. Gördüğünüz üzere su gitti ve şu an ışık da açıldı ve kapı açıldı arkadaşlar. Bence çok güzel. Yani çok hoşuma gitti. Belki çoğu kişi kanmaz ama belki de kanar yani. Şeyi bilenler olur böyle. Tablet, tabelanın arkasına gizli kapı yapıldığını bilenler olur ama yani bakar böyle denerlerse giremezler belki ama tabelayı kırarlarsa bal gibi de girerler. Tabii siz şeyi belki online oynuyorsunuzdur, bir şey script vardır. Kırmayı engelliyordur falan, o başka. İşte yine yapalım isterseniz şöyle. Şuraya seed'imizi alalım, hazırlayalım. Seed, bunun üstüne carpet koyacağım. Ee, şunu alayım carpet. Nerede lan? Heh, burada. Dur lan büyüt. Heh. Sonra carpet. Carpet söyleyemiyorum. Sonra üç tane kum. Anın. Tabi yukarıdan bırakırsanız kırılır. bir, iki ve üç. Bitti arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Çok zevkli lan göstere göstere. İsterseniz bu şifreyi dört yapalım bakın. Burayı iki yapalım şifreyi. Burayı dört yapalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi kapı açılacak. Ta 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 tam. Gördüğünüz üzere çok acayip güzel bir devre. Yani çok hoşuma gidiyor benim bu devre. Neyse sıradaki icadımıza geçelim isterseniz. Şunu da şöyle kırayım da. Çok hoşuma gitti lan, ben bunu evimde kullanırım. Da ne gerek var yani. Zaten orada olan tek kişi benim yani. Başka kimse yok ki. İkinci şeyimiz de arkadaşlar modsuz asansör. Şöyle göstereyim. Yapımına sonra geçeceğim. Böyle yukarı çıkacaksınız mesela. Rayda basmayın. Basılı tutun. bir, iki, üç. Tabii ekranı oynatmayın. Ben oynattım az önce. E şu an üste çıktık. Zıplayarak çıkın ve gördüğünüz üzere üste çıktık. Nasıl yaptım derseniz şöyle sizin için kıracağım uğraştığım şeyi. Şöyle kırayım. Heh. Şöyle yaptım. Böyle merdivenler koydum. Belli aralıklarla. Bas- çok uzağa koymayın ki basabilin. Şöyle merdivenin hemen önüne şöyle bir yer yapın. Tabii ray alın ilk önce. Sonra şey alın. Minecraft, Minecraft söyleyemedim. Bu Minecraft'ı tabii merdiven koyun oraya. Merdiven Minecraft'ı tutacak arkadaşlar ve bitti. Yapalım bu kadar arkadaşlar. Yani çok, bu da güzel. Yani bence hoşuma gitti benim. Şuraya koyarım sonra. Şöyle isterseniz bir daha ittirin böyle. Tabii ben şey yaptım. Tam ucunu ittiremedim. Siz ucunu ittirmeye çalışın. Şöyle bakın bu oldu mesela.
Tabi şey koymadan, ray koymadan arkadaşlar minecart koyulmaz. Ben ne aldım ya? Neyse. Şöyle ittirin de orası niye kırılmış şimdi fark ettim. Şöyle. Ah! Ben su mu koydum geri zekalı. Neyse. Bu da tamamdır. Öyle işte arkadaşlar. Benim sesim hala kısık ya. Neyse. Şöyle. Yani bu söyleyeyim çok uzun olmuyor. Böyle on dakika falan olur. Bu icatlar bölümü. Burayı da böyle koyduk mu? İlk dedik mi? Tamamdır arkadaşlar. İsterseniz bir daha çıkalım. Bence merdivenle çıkmaktan daha hızlı ve daha şekil. Kıpırdatmayın. Ve en üsttesiniz şu an. Gördüğünüz üzere çok güzel. Bu icadımız da böyle. İkinci icadımıza geçelim. İkinci icadımız şekilli karpet, yani halı. Ve istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Yapımı zaten birçoğunuz anlamıştır. Şöyle şeyler, e, neyler, tabelalar var. Tabelalar gözüküyor dışarıdan. O yüzden siktir. Siktir. Evet, tabelalar gözüküyor arkadaşlar karpuzun üstünden. Ama çok hafif gözüktüğü için şekilli gibi gözüküyor. Bakın isterseniz ben devam edeyim o şekilde. Bulabilirsem buldum. Şöyle. Ah, çek şunu. Sonra şöyle. Tabii şunun üstüne koydum yanlışlıkla. Şöyle. Sonra böyle. Böyle böyle gidin. E sizin şekilleri yapın. Ben niye şey talimat veriyorum? İstediğiniz gibi şekil yapın. Çok oldu. Biraz şöyle. İyi. Böyle böyle şekiller yapabilirsiniz. İsterseniz bir de düz yapalım. Şöyle. Halımızı da alalım. Emin. Şöyle zaten bunların single'ların üstüne tıkladığınız zaman e, koyacaktır. Bence güzel. İstediğiniz gibi şekiller yapabilirsiniz. Şu fazla kaçmış. Neyse. Ve son arkadaşlar ve en iyi ikinci. T N T'den, T N T'den de anladığınız gibi bir bomba atarımız var. Birçoğunuz biliyordur, birçoğunuz bilmiyordur, bilmiyorum ama güzel. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle şunu koyalım. Yapımı basit zaten. Bakın şuraya düğme koyduk. Böyle bir redstone hattı çektik. Buraya şey, bu sonra, sonrası pat-, sonradan patlasın diye, yoksa aynı anda patlasa uçmaz. İlk önce bunlar patlayacak. Bu sonradan patlamaya hazır olacak ama sonra ötüyor, öyle patlıyor ya. E benimki ya, anlatamadım. Sikerim ya. Gösteriyorum. Al amına. Bu sonradan yanıyor. Ve fırlatıyor. Gördüğünüz üzere tabii ben render distance'ı kapadım. Patla-, patlaması gözükmüyor. Aç şöyle full. Ve yağmur yağmasaydı iyiydi ya. Kasabilir, evet kasıyor. Neyse. Böyle koyun. Ne kadar çok koyarsanız o kadar uzağa gider. Ben az koyacağım da. Burada arkadaşlar su olsun ki onu itsin böyle. Şöyle. Az yapacağım. İki tane yeter. Böyle işte. Buralara böyle sonuna kadar açtık. Şey koyduk. Uzatma mı ne bunun adı bilmiyorum öyle.
Çalıştıralım. Ve uç. Gördüğünüz üzere az koyduğumuz için şey oldu. Çok az gitti. üç tane koysak. Şuraya koy, şunu kapat. Hı. Tabii şuraya koymayın arkadaşlar. Şuraya redstone koymayın. Şu boşluk kalsın. Çalıştırın. Ve boom. Tabii bunu şeyden yapın arkadaşlar. Bedrock'tan yapın. Yoksa her yer parçalanır. Altı da Bedrock'tan yapın. Böyle çok güzel. Bence yani baya baya güzel. Savaşlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz üzere havada patlıyor. Güzel. Bunun yani daha küçüğü var mıdır bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bunu ben kendim bulmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şunu biliyordum zaten bakın. Şunu kendim buldum bu asansörü de, bunu da kendim bulmadım. Bunu da internetten buldum. Yabancı bir yerden. Fakat gerçekten süper. Bunu bir daha yapmak istiyorum. Yani ben aşık oldum diyebilirim. Bu devreye yani canım feda, o kadar güzel. Yani ne diyeyim, acayip güzel ya. Of. Abi aşık oldum. <laughs> Seedimizi alalım. Önce burayı böyle şey yapalım. Hullayalım. Hullayalım, o da güzel. Sonra böyle, sonra böyle, sonra kerputu alalım. Halımızı yani. Koyalım üstüne. Şöyle. Sonra çık lan geri. Ee, buraya şey alalım. Ne alalım? Ne alalım lan? Kum, kum ha. Unuttum. Tabii şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şifreyi uzatabilirsiniz de. dört taneli, beş taneli falan. Şu, onu da göstereyim şimdi. Bir dakika. O ne lan? Şöyle, şöyle, şöyle. Şifreyi uzatacağım ben şimdi. Uzatacağım. Dur, unuturum kesin şifreyi de. Her yeri yıkamayacağım. O yüzden şimdilik böyle kalsın. Şöyle. Şöyle. Burayı da kapatalım. Şurayı da kapat. Bir, bakın arkadaşlar böyle yapmayın. Yoksa buradan çıkarken su buradan akar arkadaşlar böyle. Şuradan iki kare aşağı bırakın bu en sonunda. Şimdi birinci şifremiz bir. Sonra iki olsun. Sonra üç olsun. Bitti değil mi lan? O kadar aynı üç olsun. bir, iki, üç. Şifremiz bu. Allah ezan okunuyor. bir. Gördüğünüz üzere. Aa bir dakika, iki yapmışım ben burayı. Tamam, iki. O zaman burası üç olacak. bir, iki, aynen üç. Sonra burası dört olacak. bir, iki, üç, dört. Ve kapı açıldı. Süper bir şey. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani doğum tarihinizi falan yapın mesela. Ben iki bin iki yapacağım. iki, sıfır, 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 sıfır nasıl oluyor bilmiyorum ama. sıfır nasıl olur lan? A sıfır kendiliğinden olur herhalde.
Bilmiyorum, denerim şimdi bak. Bu bir, iki, sıfır, sıfır, iki yapmıyoruz. iki kendi oluyor zaten. Bakın bir, iki, sıfır, sıfır, iki. <laughs> Tabii şu an zaten olmadığı için. Neyse, devreyi anlamadıysanız ki anladınız, bir daha yapıp göstereyim. Böyle böyle yapıyorsunuz, sonra ekliyorsunuz, sonra bunu büyütüyorsunuz, üstüne de karpuz'u koyuyorsunuz. Onun üstüne de birkaç tane sand koyuyorsunuz şöyle. Daha ne diyeyim artık, süper yani. Neyse arkadaşlar, on üç dakika oldu, bence az oldu. Yani ikinci bölümü isterseniz araştırırım, daha fazla daha fazla yaparım. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla Minecraft icatlar gelmesini istiyorsanız, daha çok yani icatları tanıtmamı istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle. Uf, yoruldum. Aşağıdaki bilgilerden bilgiler kısmındaki bilgiler kısmında da ebenin şeyi ya, konuşamıyorum ebenin. Ah! Bilgilerin oradan da siteme gidin artık, ne diyeyim lan, siteme gidin lan. Her şey orada işte. Oynadığım oyunların indirme linkleri olsun, hakkımda bilgiler olsun vesaire vesaire. Eğer video yükleyemezsem oraya yazarım nedenini falan filan. Hoşçakalın arkadaşlar. Patlamayla hoşçakalın yapıyorum. Ananı sikeyim, yanlış yaptım. Tövbe tövbe. Ah! <laughs> Su koymayı unuttum. <laughs> Su koymazsanız olacağı da budur. Evet, olacağı budur su koymazsanız. Patlamayla gidemedik. Her yer yıkıldı lan. Size yapımını göstermiş oluruz. Bir tane de yapayım şöyle. Şeyi de alalım. Neymiş bunun adı? Repeater. Tekrarlayıcı mı lan bu? Repeater tekrarlamak mıydı? Neyse şöyle sonuna kadar açalım şunu. Şunu da. Ben bir tık daha uzatacağım ya. Bu yetmez. Bedrock'tan yapmıyorum ama. Bir tık daha uzattım vallahi. Allah uzattım. Lan şey nerede ya? Aa, ayağım. Ayağım acıdı. Aa, bir dakika, olmaz ki. Şuraya koymayacağız o zaman abi. Nasıl olacak? Tamam. Yine hiçbir şey fark etmedi. Şöyle gidelim o zaman bir tane daha. Şöyle şunu da sonuna kadar açalım. Tamam, yeter herhalde bu. O da sonuna kadar açık zaten. Buraya da mı koysak lan? Yok, şimdilik koymayalım. Ve düğmeye basamayacağım henüz. <laughs> Şöyle yapalım da. Fail olmayalım. Bas düğmeye. Yok, bir tane daha koysak bence daha iyi olur. Tam yere değerken patlar. Evet, şu an havada patladı. Birkaç tane daha koyalım. Hatta bir tane bile yetmez lan. Repeater. Buraya da repeater. Sonuna kadar açın. Artık da yetmezse yani kendiniz bir şeyler yaparsınız yani.
Üç tane koyayım ya. Çok koymayayım. Haydi bismillah. Huh. Yok, yine havada patladı. Neyse arkadaşlar, siz onu ayar-, ayarlarsınız. Ben çok bir şey yapamadım. Böyle aslında da ayarlarsınız, uzatırsınız falan filan. Neyse arkadaşlar, çıkış yaptım zaten. <laughs> Hoşçakalın. Güle güle.